Evet, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Herkese merhaba, iyi akşamlar. Bugün bir oyun videosu çekmeye karar verdik kanalımıza. İki kızımla birlikte oyun videosu çekeceğiz. Eğlenceli vakit geçirmeyi düşünüyoruz. <laughs> Bu videoyu çekmek için çok uğraştık. <laughs> Şimdi önce nasıl başlayalım? Taş kağıt makas yapacağız.
Evet.
Evet Bensu gel bakalım.
Bekle anne, susadım.
Şimdi biz taş kağıt makas yapalım.
Tamam.
Kazanan Bensu'yla mı oynuyor?
Hayır, kazanan işte oynuyoruz.
Tamam. Yanına önüne geçmiyoruz kameranın. Şöyle gel.
Gel. Üçümüz yapacağız ama.
Hadi. Taş kağıt makas. Ben fazla kullanmıyorum.
Siz ikiniz yapacaksınız.
Biz ikimiz yapıyoruz. Tamam. Geç bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bardaklarla kule yapacağız. Kuleyi ilk önce bitiren kazanıyor. Ve süre var mı? Süresiz. Bitiren kazanıyor. Değil mi?
Kazanıyor.
Tamam. Ellemeyelim. İkimizde de aynı bardak sayısı var. Yani 9 adet Bensu'da var, 9 adet de bende var. Bu bardakları önce kule yapan, dizen ve bitiren kazanıyor arkadaşlar. Ve kazanan da bu sefer Cansu ile oynayacak.
Anne bu arada
Evet. Başlayalım.
En uzun yapan kazanmıyor.
He.
En uzun yapan kazanmıyor.
Nasıl kazanıyor?
İlk bitiren kazanıyor.
İlk bitiren kazanıyor. Tamam. Başlayalım mı? Cansu sen say.
3, 2, 1 başla. Anne bunu böyle koymayacağım yalnız. Böyle koyacağım. Öyle değil. Bak ters koyacağım. Ya. Hadi Bensu. İki tane kule yapabilirsiniz. İlla bir tanesini yapacağınız diye bir şey yok. Allah.
Evet, şu an ben önde gidiyorum galiba. İki tane kule yapabiliyor muyuz?
Evet.
O zaman.
Bitti. Bardaklar. Ha, bardaklardan mı yapacağım? Evet, bitireceğim. Daha burada kart var ya. Yıkılırsa tekrardan başlayacağım.
Çekmiyor.
Arkasını döndür, öyle şey yap anne. Anne. Arkasını döndür bunu. Öyle çek biraz. Ne yapıyor? <laughs> Bensu bence diğerine geç. Yıkılacak yoksa şimdi.
Kim değdi?
Kimse değmedi. Bensu kendi yıktı.
Cansu çekilir misin videonun önünden annem, kameranın görünmüyor.
Çekil.
Ama çekmiyor bu.
Arkasından da öyle oluyor.
Cansu kimi destekliyorsun?
Bensu'ya. <laughs> Bensu bitirmiş bile. Daha demin yıktığını. Ana, annem kazandı.
Evet, benimki bitti.
Böyle. Bunu da böyle koyacağım.
Benim bitti. Şimdi kazanan, ben kazandığım için Cansu'yla ben oynuyorum şimdi.
Evet, şimdi yıkalım Ya
Kalmadı.
Evet.
ben bunu da sen poz.
Yık bakalım hadi. Tamam. Şimdi toplayalım.
Tam toplarız biz hemen.
Ben bardak.
Toplayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben annemle yapacağım. Tabii ki ben kazanırım ama olsun, yine de yapalım, eğlenceli.
Demin ben kazanmıştım Bensu'yu. Yine kazanacağımı düşünüyorum. Evet. Bensu sayabilirsin.
3, 2, 1, 0.
Evet, benim bitiyor. Cansu ne durumdasın?
Oo, yıkılıyordu.
Evet.
Anne ya, değil mi?
Değmiyor ki anne.
Evet.
Bitti.
Benim bitti.
Anneminki bitti. Bunun üstüne kart koymamışsın.
Ben annemi tutuyorum. Ben annemi tutuyorum.
Evet, yine ben kazandım.
Of ya. Yıkıldı ama. Ama yıkıldı.
Evet, yıkıldı ama sonuçta bitirdim ve kazandım Cansu.
Neyse.
Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bu oyunun kazananı benim.
<laughs>
Hepinize teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, bir dahakine de ben kazanacağım.
<laughs> İnşallah. <laughs> Herkese iyi akşamlar.